Ben Ömer, yıllardır yani sizlerle video çekmeye çalışıyorum ama ben her zaman bir güzel video yapsam her zaman 10-15 görüntüleme alıyor. Ben hani üzülüyorum. İzlediğiniz videoların hepsini izleseniz ölüyorsunuz. Hani izleseniz benim kalbim kırmaz da. Neyse. Size bugün ne mi oynuyoruz desem. O oyunu bulabilirsem tabii. Çok aşağılarda bir yerde. O oyun güzel. Bayağı güzel. Bu oyuna daha yeni başlayacağım. Oyun bu arkadaşlar herhalde. Bu değil. Ben nerede bu? Arkadaşlar ben oyunu size bulup hemen geleceğim. Bir de arkadaşlar ben size bir şey diyeyim. Hani burada 15 tane arkadaş görüyorsunuz ya. Ya ama hiçbiri benimle oynamıyor. İstediğiniz kadar konuşun. Lan ne oldu? Ya senin şakanın sırasını var ya. Arkadaşlar hatırlarsanız eskiden benim bir tane kanalım var ismini. Ama kanalda en az bir 32 abone, 37 abone vardı. Ona bu aboneleri birleştirsek ne diyordu güzel bir abone. Kanalımı çaldıkları için yapamamıştım zaten devamını. Benim 4 tane 5 tane kanalım var. Bu da 5. kanalım. Diğer kanallarım 45 bin abone hala duruyor. Yani toplam 180 bin abone. Bu kanalda ben 1000 abone yapacağım. 181 bin abone yapacağım. Zaten o 5. açıklamada 100 abone yapabilir misiniz yazıyor. O çünkü benim arkadaşım, ben ona söz vermiştim. Ölmeden bir gün önce, neyse. Zaten bunu her hatırladığımda üzülüyorum, sinir oluyorum. Ay niye benim her zaman sevdiğim arkadaşlarım? Niye? Ha, en sevdiğim arkadaşlarım derken benim 3 tane arkadaşım var. Biri kanserden öldü. Böyle kırmızı kulaklıklı var ya. Hatta ben göstermiştim. Bir tanesi de böyle rock yapan. Ve bir tanesi de böyle mafya görünüyor.
Onlarla ben en az bir 6 mı 5 yıllık arkadaşım var yani. Arkadaşımın olmasına rağmen benim o zamanlarda fazla arkadaşım yoktu yani. Hangi oyun oynasam onlara söylüyorum. Onlarla birlikte oynarım da. O kadar değil yani. Lan şu kamera niye burada? Bir de arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Siz benimle arada bir dalga geçiyorsunuz. Beğenmeme butonuna niye basıyorsunuz? Benim ne suçum? Kerem siyahi misin? Gel gel gel. Oh. Aa, arkaladı. Neyse arkadaşlar ben şu kamerayı biraz küçülteyim. O zaman ben kamerayı şöyle koyayım. Ha. Ha? Bir de arkadaşlar yandan ben size söyleyeyim ki şimdi bunlar gibi bayağı bir çok şey olacak videolarda. Niye bu kadar kastı? Gelene bak. Ayıp lan. Yaptı ayıp. Şu an arkadaşlar yan ekrana bakıyorum çünkü PC'de oynadığım için zor oluyor. Şaka şaka. Laptop'tan oynuyorum. Yani o da zor. Laptop'tan oynayıp telefona aktarıyorum Bluetooth'la. O da oradaki videoları böyle daha güzel çekebiliyorum ama şaka şaka lan telefondan. Bunu tek atıyor lan bu.